Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince Kurban Bayramı öncesinde şehir genelinde huzur uygulaması başlattı. Uygulama kapsamında araçlar durdurularak didik didik arandı. Sürücülerin GBT kontrolleri yapıldı.
Bayram öncesinde vatandaşların huzur ve güvenini temin etmek için çalışmalarını yoğunlaştıran Şanlıurfa Emniyeti, asayiş uygulamalarını gece vardiyasına kadar sürdürdü. Yaklaşan 9 günlük Kurban Bayramı tatili öncesi huzur ve güvenliğin sağlanmak amacıyla yapılan uygulamalar hız kazandı. 9 gün sürecek olan Kurban Bayramı tatiline sayılı günler kala Şanlıurfa'da bazı ilçelerde asayiş uygulaması yapan polis, araçları durdurarak didik didik inceleme yaptı. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik denetleme, devriye ekipleri, KOM ve çevik kuvvet timlerinin de destek verdiği halkın huzuruna dönük uygulamaların Haliliye, Eyyubiye başta olmak üzere pek çok noktada eş zamanlı gerçekleştirildiği kaydedildi. İlçe merkezlerindeki belirli güzergahlarda araç ve siviller üzerinde inceleme ve GBT uygulaması yapan polisin bu faaliyeti halkın huzur ve güvenliğine dönük olarak gerçekleştirdiği öğrenildi. Uygulama kapsamında Bahçeli Evler, Atatürk Bulvarı, Açıksu Caddesi'nde kontroller gerçekleştirildi. Durdurulan araçlarda bagajlarda arama yapılırken evrak kontrolü ve GBT taraması gerçekleştirildi.